Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mobil oyunlar serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü bölümümüzde arkadaşlar Zona Pipe Head adlı bir oyun oynayacağız. Bu oyun arkadaşlar siren kafayla neredeyse benzer, hatta aynısı diyebiliriz. Sadece canavarın kafasında siren yok. Bu sefer arkadaşlar boru var. Boru kafa. Oyunun ismi Boru Kafa. Çok enteresan bir oyun. Sizin önermiş olduğunuz oyunlardan bir tanesiydi. Ben de şöyle bir deneyeyim, bir bakalım dedim arkadaşlar. Şimdi start tuşuna basalım, oyunu bir başlatalım. Bakalım nasılmış. Yine bir arabadayız. Araba biniyoruz. Bindik, gidiyoruz. Git bakalım. Şimdi biz galiba avcıyız arkadaşlar. Bu boru kafayı avlamaya çıkmışız. Etrafa bakacağız. Kontrol edeceğiz. Ne var ne yok görmüş olacağız arkadaşlar.
Принял. И какие дураки туда полезли.
Accept. Geliyoruz. Evet, oyunumuza başladık arkadaşlar. Yine bir arabayla başladık. Normalde siren kafalarda genelde böyle ortamlarda oyuna başlıyorduk. Bakalım burada ne var ne yok. Yine etraf var abi. Ağaçlar, binalar. Burada bu var. Mermiler var. Onun dışında başka bir şey yok diyecektim. Burada kapı var. Bir dakika, kapıyı nasıl açacağız?
Заперто.
Bu arada Rusça konuşuyorlar galiba. Konuşmalar Rusça. Vay arkadaş. Rusça konuşmalar görüyoruz. Arkadan bir anahtar çıkar mı? Çıkmaz. Çünkü beni yön tuşları arka tarafa yönlendiriyor. Bak şurada bir şey varmış. Galiba şu ormanın içinden geçeceğiz. Evet. Ormanın içinden gidelim. Bu arada oyunun indirme linkini açıklamaya bırakacağım arkadaşlar. Siz de oradan göz atıp indirebilirsiniz. Gidelim bakalım. Nereye gideceğiz? Islık çalıyor. Ben koşayım ya. Oha oğlum bu ne lan? Flash gibi koşuyor. Oha. Ben bu koşuyla haritanın öbür ucundan öbür ucuna giderim yani. <laughs> Map var bu arada arkadaşlar oyunda. Map. Oo, bayağı büyük bir map'i var. Yine Rusça yazıyor map'teki yerler. Şurada bir anlayalım ya. Hoppa. Bir dakika. Bu ses borudan, <laughs> boru kafadan mı geliyor? Tekerlek varmış. Amacımız ne acaba? Amacımız şu noktaya gitmek de. Çok fazla koşmayayım da belki lazım olur. Ne oldu lan? Ben koşayım abi. En iyisi koşmak daha iyi. Ya da birazcık duralım, dur. Nefes al. Nefes al. Nefes ver. Nefes al. Nefes ver ve koş. Aha. Bu ne? Uuu. Boru kardeş. Allah, bir dakika. Boru kardeş.
Ya Boru kardeş bir şey diyecektim ama niye böyle yapıyorsun ki? Benim amacım seninle konuşmaktı, dertleşmekti. Gelip beni niye yakalıyorsun? Bu arada tamam. Tek hakkımız varmış arkadaşlar. Birden fazla şey yapamıyoruz. O yüzden hızlıca şuradan bir koşalım tekrardan. Aynı mekana. Galiba oradan bir şey almayacağız. Biz direkt oraya gidip oradan sonrasını kaçacağız. Yoksa bize silah milah verir diye düşündüm. Silah da değilmiş o. Balık oltasıymış. Şuradan gideyim bakalım. Hoş, yağmur başladı. Dur, çok fazla şey yapmayayım. Burada eğilme tuşumuz var. Başka bir işimiz var mı? Yok. Boru kafadan ses geliyor. Borudan ses geliyor. Ha, geldik mekana. Hazır mıyız abi? Kaçacağız. Ölümüne kaç. Sadece kaç. Tamam. Boru kafa çıktı. Bunlar bir nasıl bir yaratık ya? Kaç kaç. Kaç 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 kaç. Uzaklaş mekandan, uzaklaş. Nereye gideceğiz? Ayıptır sorması. Borudan bir ses geliyor. Nerede? Oğlum her yerden ses duyuyorum he. Şakasız. Ben gidiyorum ya. Tırstım. Yanlış yerden. Büyük ihtimalle yanlış yerden gidiyorum. Geldiğim yerden geri dönüyorum. Allah. Geri dönemiyorum. Geri dönemiyorum. Nereden nereden? Sağ sol. Şimdi map'e bakmamız lazım. Map burada, tamam. Kaç! Kaç kaç kaç. Arkamda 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 arkamda. Şimdi şurada bir tane ev olması lazım. Ev tarzı bir yer arıyoruz. Radyasyon mu? Radyasyon diyor. Yanlış yol. Yanlış yol. Şuradan şuradan şuradan. Şimdi buradan mı? Ee, burada bir şey yok. Aha işte. Bina. Binanın içinden beni yakalayabilme ihtimali yüzde kaç? Bence var. Ne diyor? Nail puller yazılmış. Geç. Bura benim işime yaramaz. Burada da bir şey işime yaramaz. Bir şey diyeceğim. Oradaki kayıkta bir şey mi vardı? Görmediğimiz. Kayıkla alakalı bir şey yapıyor olabiliriz. Çünkü bakın karşı tarafa geçiş var. Fark ettiniz mi? Boru kafa neredesin? Daha uzakta. Koş. Take. Aa, şey. Kürek. Kürek istiyor. Ben nerede kürek buldum? La bir yerde kürek buldum ama hatırlamıyorum. Ben bir yerde kürek gördüm gibi. Oyunun başında görmemiş miydik onu? Evet. Oyunun başında gördük.
Tamam, ben buradan yukarı çıkayım. Beni belki burada yakalayamaz. Ama boyu çok uzun olduğu için yine yakalama ihtimali var. Oğlum ne kadar yukarıda bir yer. Bu nasıl kule? Geliyor geliyor. Abi no bir chest key lazımmış. Ben buraya boşu boşuna mı çıktım? Eleman geldi ki. Öldüm. Ölmemişim. Beni görmedi ki. Kaç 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 kaç. Tamam, beni görmedi. Fake attık. Nasıl yaptık bilmiyorum. Abi şimdi hocam burada enekler menekler yok mu ya? Yok. Bize bize kürek lazım. Acaba kürek şurada mı ya? Ha, şurada bir yer var. Radyasyon alanıymış. Aa, chest key. Anahtarı buldum. Kaçtım. Suya git. Suda mıyım? Sudayım. Allah geliyor. Şimdi run. Run Forrest run. Nerede? Yakında. Benim acil o kuleye gitmem lazım. Şimdi koş. Kule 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 kule. Kuleyi bulduk. Kule. Kuledeyiz. Yukarı yukarı. En yukarı çıkmam lazım. Uy. Kule kule kule. Tamam. Nail puller. Şimdi bununla da nereye gideceğimizi biliyoruz. Ama bunu yaparken kaç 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 kaç. Doğru yerden kaçtım mı bilmiyorum. Şimdi ta şeye gideceğiz. İlk böyle büyük bina vardı ya. Oraya gitmem lazım. Koş abi. Daha etrafta kimse yok. Boru kafa <laughs> etrafta dolanmaya devam ediyor. Enerjini doldur. Doldur abi enerji. Şimdi yürü. Yürü yürü yürü.
Az kaldı, az kaldı, az kaldı, az kaldı, az kaldı. Ben kürekleri bir yerde gördüm ama işte yeri tam olarak algılayamadım ya. Kürekler bir yerde ama. Tamam. Cutter. Şimdi ben yanlış bilmiyorsam. Dur. Şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Eğer bir yanlışım yoksa. Tabii ki de. Şimdi geldiğimiz yoldan geri döneceğiz ama sanırsam ağaçlarla kapatılmıştı diye düşünüyorum. Yo. Gidiliyor gibi. Gidelim bir bakalım. Denemekten zarar gelmez. Tamam. Şimdi kürekleri al. Nice. Şimdi kayaya gideceğiz. Boru kafa ne tarafta? Boru kafa neredesin? Bize ses ver. Derken değil mi? Suya doğru gidebilirsem bence yaşarım. Bence yaparım bu sporu. Yapabilir miyim bilmiyorum. Yapar mıyız? Yaparız be. Çaprazlamasına gideceğiz sadece. Dur bakayım. Evet. Burada. Hadi gidelim o zaman. Tamam. Karşı tarafa geçtik şimdi. Map'in karşısındayken peki abi Nail puller'ı ben bıraktım mı? Nail puller bıraktım galiba. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Geri dönmem lazım. Tamam, geri döndük. Şimdi go. Run. Run away. Şimdi yine o büyük alana gideceğiz. Galiba Levi'yi oraya bıraktım. Oradan Levi'yi yine alacağız. Daha sonra ne yapacaksak yapacağız. Şu Levi'yi alabilir miyim kanka? Levi'yi almaya geldim. Teşekkür ederim. Şimdi her şey yolunda. Kimsecikler yok. Boru kafa da gözükmüyor. Henüz şimdilik. Karşıma çıkacakmış gibi. Allah. Biliyordum abi, biliyordum. Kaç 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 kaç. Yakalanırsak her şey biter. Aman diyeyim. Yakalanırsak gerçekten her şey biter. Yakalanmamalıyım.
Koş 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 koş. Karşıya geç. Geçtin karşıya. Bravo. İçerideyiz. Ne bulduk? Chest anahtarı iki. İkinci chest anahtarı bulduk. Galiba şurada bir ev var. Onun içinde bir şey bulacağız. Bura mı? Bura. Hocam burada bir sandık var mı? Sandık arıyoruz. Aha var. Yok. Mermi bulduk. Mermisi varsa ya ya bir şey diyeceğim. Nasıl? Neden? Na- Evin içinde beni nasıl yakalayabilir bu boru? Senden kocaman kafası var. Kocaman kafası varken beni nasıl yakalayabildi? Şu an her şey bitti. Yani şu an start over dersem büyük ihtimalle en ba- Oo, en baştan başlattı arkadaşlar. Ama bayağı iyi oynadık ya. Üç tarafın kilidini açtık. Karşı tarafa geçtik. Karşı tarafın da kilidini açtık. Sonra bir anahtar çıktı No iki adında. No iki sandığını bulamadan öldük. Bence iyi ilerledik. İlk oynayışa göre bence okey. Evet, oyunumuz bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Oyunun linkini açıklamaya bırakacağım. Siz de oradan indirip göz atabilirsiniz. Bence oyun olmuş. Ama birazcık daha geliştirmeleri gerek diye düşünüyorum. Yani oyun neredeyse Siren Kafayla aynı. Sadece Siren Kafayı alıp dediğim gibi boru kafa koymuşlar. Siz de oyun hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running.